Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Çatıya çıktım. Akşam üzeri Ali temizlik yapıyor. Kolay gelsin Ali ağa.
Sağ ol.
Döktürmüşsün yine.
Ne döktürmesi kümes
Kuşları da çoğaltmışsın maşallah. Görmeyeli. Adam işten geliyor yorgun argın. Kümes temizliyor.
Kaçak inmiş ya.
Hadi lan. Oo, Ali temizlik yaparken kaçak indiriyorsun ha.
Hangisi kaçak bir?
Oğlum belli zaten. Ben buradayım diyor.
<laughs>
Baksana şuna arkadaşlar.
Tip.
Kaçak bu. Bizde yani öyle bir tip yok zaten. Bizdeki tip tip mi? <laughs> Kuşu çok görünce kaçak gelmiş inmiş. Ben de yeni çıktım. Yağmur bastırdı diye inmiştim aşağı. Şşt, dostum gel kaçak. Ali bu tarafa geliyor. Uçta.
Ya ben bir ilaç almıştım da kümeste kayboldu, onu aralara düştü.
<laughs> Ali. Şşt. Aşağı indi aşağı. Aha, aha.
Açtır, yem atın ya.
Yem, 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 yem. Ulan Bursalı, Bursalı yem getir. Dur lan burada da var, dur. Burası daha rahat açılıyor, dur. Gel, gel, gel. Bu tarafa gel, bu tarafa. Arkadaşlar videoyu kaçaklaştık. Güzel bir tip. Orada yem arıyor, buraya gelmiyor. Ses yapma bak, döverim seni ha. Bak Bursalı seni döverim ha. Dur dur, o şimdi orada yem bulamayacak ya buraya. Heh, görsün. Lan orada yem yok. Oraya atma. Orada taş arıyor herhalde ya.
Ee,
Bizim kuşlara da yem atınca.
yem aç onu aç. Yem at yem.
Abi yem atıyor zaten.
Yakalayayım mı?
Yakalayabilir misin?
Kepçeliyim mi?
Bizim kuşlar korkuyor ama.
Gerçi yavrular dışarıda. Sanki böyle çok uysal kümese girecek bir tipi var.
Yavrular kaçma. Şey ya, kuş çok <laughs> kuş çok ya. Kuş rahatladı. <laughs> Yem arıyor.
O belki de ben çıktığımdan beri tavanda ben fark ettim.
He. Sen kaçta geldin? Ben yağmura yağıyor diye indim aşağı.
kırk beş dakika önce çıktım, tamam işte kümese gir.
O demek ki o gelmiş, sen açınca kuşları görünce inmiş. Kümese girebilir ya.
Kümese mi sokayım, kepçeli mi?
Dur lan, girecek hayvan zaten. Kuş. <laughs> Yavrum benim içeri gir. <laughs> Hazır içeri girecek atlıyor. Ulan zannettim o kaçtı.
Az daha kaçıyordu ha.
O mu?
Efso, efso.
Evet bu.
Efso tip yakaladık.
Sen mi yakaladın bunu?
Ya.
Sen mi indirdin?
He.
Ben de içeride kuşlarla uğraşıyordum. Nasıl geldi bilmiyorum.
Arkadaşlar güzel bir tip. Marka falan yok herhalde.
Erkek, yok marka bir şey yok.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Ben bütün kuşları beslemişim.
Vay be, kuş olunca öyle oluyor. Biz on tane kuşla kuş yakalamaya çalışıyoruz.
Baba.
Resim, resim çekeceğim mi? Şuraya atayım.
Videodan alırım ya. Sen oraya at. Ben şu elimdeki yemi de kaba atayım. Evet, hızlı bir giriş oldu arkadaşlar.
Alır.
Bundan önce çektiğim kısa videolar var. Belki onunla özetleşir. Şöyle size kuşları göstereyim. Videoyu kuşlarla e, uzatmış olalım diyelim.
Ben göremez.
Ha, oradaki kasaya koyuyor.
Ali çalıştığı için kuşları açamıyorduk. Bugün açtı. Bango yavrularımız da baya kendine gelmiş. Bunlardan bir çift.
Ha, tüye girdiler hepsi.
Evet, bir çift Hakan'a vereceğiz. Resmini az önce çektim attım yeni yavrulardan.
Onlardan hariç bir çift daha var.
He.
Ama onlar ufak.
Daha ufak et yavru.
Et değil, tüylenmiş de.
Evet. Anne babayı Hakan bize hediye etmişti. Biz baya burada bir çoğalttık. Hakan elindekileri satmıştı. Köpek gibi pişman olmuştu. Bu sefer abi bana bir çift versene ne olursun, ne olursun ölür müsün diyordu. Dedik lan senden kıymetli mi, hadi kerata verelim sana diye. <laughs> Gidersen veya o kendisi buraya gelirse bir çift bango vereceğiz. Kırmızı kanat ikisi de. Onlar erkek dişi olduğu belli mi? Değil değil mi?
Yuva kardeşi sayılır.
Ama onda, onda da var ya, ondakilerle eş yapar. Onda da olması lazım. Ama aynı soydan değil işte.
Olmadı.
Bunun soyu çok iyi Ali. Damarlı. Kuşlar çok güzel.
Bunu yer.
Yani çok damarlılar. Hiç e, başka yere bakmıyorlar. Bu kimin lan?
Kaçak
Aha. Arkadaşlar bir kaçak daha geldi. Haydi bakayım. Yem çalkala. Heh.
Ama inmedi.
Ama inmedi. Ama iniyordu. <laughs> Gelebilir mi? Oraya atıyor. Yok orada.
Fişekçi.
Arkadaşlar Mardin güzel. Döndü. Geliyor. Aha geldi.
Hani?
Çatının arkasına gitti.
Büyük.
Vay namussuz. Arkadaşlar ikinci kaçağımız da.
Bak şu taraftan gelir.
Bunlar şey ama yavrular var.
Yem atıyor.
Yavrular olmasa pırıltı
Zaten ona kuş göndermene gerek yok. Yere yem atıyor.
geliyordu zaten de.
Gelmedi mi?
Vay be. Geldi fişekledi. Nereye gitti acaba? Yağmur yine başladı arkadaşlar. Mardin güzeldi ama ya.
Bu taraftan çıkmış.
Keşke bizim.
Aa gidiyor. Bak Karabayır'a doğru gidiyor. Bak gördün mü aşağıda. Bu tarafta Cem abi.
He?
Gördüm.
Ben de kaybettim.
Vallahi seçemedim ki. Uzaklaşmış.
<laughs> Sallama lan Bursalı.
Yok yok, o çocuk doğru söylüyor. O tarafta bir yere gitti.
Vallahi ulan helal olsun lan sana. Sen nereliydin? Bursalı mı? Oğlum hani Malatyalıydın sen?
Malatyalıyım ama.
Niye Bursalıyım dedin? İki defa sana Bursalı dedik, hemen sattın Malatya'yı.
Baba, babam de babam de Malatyalı, ben Bursalıyım.
Yok.
Sen de mi Malatyalısın?
Şşş.
Ha.
En sevdiğin dayın kim?
Ee, Aydın Ahmet dayım.
Ali dayın abi. Serhat'ı sevmiyorsun. Niye lan burun kıvırıyorsun?
Onu da seviyorum ama diğerlerinin hepsini çöp at.
Daha en çok sevdiğin kim?
Aydayım.
Ali dayın burada olduğu için söylemiyorsun değil mi?
Ha, kesin onun için. Ahmet'i söylüyor.
Ahmet'in yanında Ahmet'i, Serhat'ın yanında Serhat'ı. Hatta ikimiz yalnız kalsak beni daha çok seviyorsundur.
<laughs>
Ya.
İkimiz yalnız kaldık.
Çakal.
Oraya doğru gidiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, kuşları gösterirken e, Mardin kaçak geldi. Yağmur da çiseliyor. Ali'nin eline sağlık. Gayet güzel temiz yapmış vallahi. Ben gidip gelene kadar şöyle bir gösterelim.
Yem atma yeter.
Kümesi. Ha, orada yavrulara bakıyor. Maşallah iyi ürettiler ha.
Onları Mardin, şu, şu yavruyu Mardinler büyütüyor ya.
O şeydeki demin gösterdiklerini bana.
He, ufak ya olan. Öbürü zaten şey yeme düştü o. Yem su içiyor, ona kimse bakmıyor da erkekler çok hırpalıyor yavruları.
Ha, kefe, kefeni yırttım.
Kuşlar çok kötü oluyor ya. Ha şurada baksana, kuşu paramparça ettiler. O kuş yeni düzeliyor o yavru.
Namussuzlar.
Erkekler çok azman ya.
Evet.
O Mardin oradan öyle geldi gitti, şu tarafta bir yerde kayboldu.
Bir yere atmıştır o zaman. Ya bir çift beyaz kaçak vardı. Şükrü ben aşağı indim. Sen oraya çıkmışsın zaten ama. Şu...
Ben gördüm onları, şu çatıya indim.
He, diyor ki bir çift beyaz diyor. Kaçak diyor.
Kaçak değil ya, onu burada birini.
Birbirlerini buldular diyor. Ben dedim birinin kuşudur.
Arkadalar, ben orayı görebiliyorum arkada.
Yok dedi, onlar dedi.
Arkada bir yerlerdeler.
Birbirlerini buldu.
Aha bir tane geldi.
Şöyle bir silelim. Evet, kaçağımızı yakaladık. Mardin kaçağımızı da yakalasaydık güzel olurdu. Şşt.
Başka?
Sen bizim videomuza like atıyorsun değil mi?
Atıyorum ama bazenleri yapmıyorum.
Neden?
Bazenleri böyle yapıyorum bazen.
Saçmalama lan.
<laughs> Bir kere ikisini bir attım.
İkisini bir nasıl atıyorsun oğlum? En son hangisini attın? O geçerli.
Şey yaptım. İlk onu attım sonra ben yapmadım.
Hı. Fikrini mi değiştirdin?
Ne?
E.
Her fikrimi değiştirdim. Bir tane
Allah senin gibi abonelerden uzak etsin beni o zaman.
ilk böyle yaptım sonra böyle yaptım.
Hı, tamam öyle kal o zaman. Evet arkadaşlar bakalım.
Ali dayı.
Dolapçıyı da vereceğim sana.
Hangisini?
Ben ne isterim.
O güzeldi ama ne zamandan beri uçurmuyorsun herhalde. Sen sabahları mı uçuruyorsun, pazar sabahı?
Yok, hiç uçurmuyorum.
Ondan mı uçurmuyorsun?
Ben pazar sabah çıkıyorum. İş çalışıyorum kaçak böyle.
Ali dayı ben aşağı iniyorum.
İşte çalışıyorum da ben pazar sabahı biz uyuyoruz diyorum, herhalde Ali uçuruyor.
Ben çıkıyorum. Kuş uçuruyorum da bunu hiç uçurmuyorum.
He.
Ali dayı ben aşağı iniyorum.
Çünkü denk gelmiyoruz.
Neden?
Yoruldum.
Yorulmuş çocuk, sabahtan beri çalıştırıyor. Çocuk <laughs> işçi çalıştırıyor Ali. <laughs> Yoruldum diyor.
Yoruldu.
Sanki taş taşıdı şerefsiz.
Ispatulayı gitti getirdi ya.
He, ona mı? <laughs> Yoruldum. Şikayet edeceğim Ali'yi. Çocuk işçi çalıştırıyor. Hem de S S K'sız.
Bu hafta yavrular dondu hep ya.
Çok soğuk da yoktu.
Soğuk demek ki yatmıyorlar. Kuşlar hemen donuyor.
O kuşlar yatmıyordur ondan. Evet arkadaşlar, bakalım. Action olursa birkaç dakika daha burada olacağız. Hava da bozdu. Zaten akşam oluyor. Bir şeyler çıkarsa eklerim, bir şeyler çıkmasa da buraya kadar diyelim. İzleyenlere, like atanlara, yorumla destek olanlara teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda inşallah görüşmek dileğiyle.
Başka yavru güzel mi?
Neyi?
Anası gibi verdi.
Anası mı gitti?
Anası gibi verdi diyorum.
He, ben de zannettim bu düzeldi, anası gitti diye. Maşallah.
Tüye girse çıksa kalemleri çok güzel ortaya çıkacak.
Evet. Tam vedalaşırken Baska'dan bahsettik. Evet, biraz oyalıyorum belki kaçak gelir diye ama pek ortalıkta yok. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Tuncay Tüntaş.
Evet, Tuncay Tüntaş kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı.
Ha yorum şöyle yapıyor bir de.
Yok, sakın, sakın ona basmıyorsun. Sakın, sakın.
Neden?
Hayır, o kötü, o kötü. O kötü çocukların işi. O işarete basanlar kötü çocuklar.
<laughs> Nasıl yani?
Evet, kötü çocuklar, yaramaz çocuklar basıyor.
Bir de şu var.
İyi çocuklar buna basıyor.
Kötü çocuklar.
Evet, kötü çocuksan ona basacaksın. İyi çocuksan buna basacaksın. Tamam.
Hayır ben buna basarım yine de.
İlla kötü olacağım diyor. Ulan a, şey <laughs> deden diyorum, dayın.
Şuna basacağım.
Bak şimdi, bak sinirlenmeye başlıyorum.
<laughs> Bu ne ki?
Oğlum bak seni gömerim buraya.
Bu ne ki?
Kuşların gürbesine gömerim. O video kötü demek. Sen kendi çıktığın videoya kötü mü diyeceksin? Hı?
<laughs> Hayır ben böyle yapacağım.
Hı?
Diğer videolara hep böyle basacağım.
Ya ben kırarım o parmağını. Getir o parmağını, kırt diye yiyeceğim lan. Getir lan parmağını.
<laughs>
Iy, iğrenç tadı var zaten. Çakala bak ya.
Ben bütün videolara bunu basacağım. Bütün videolara.
İşte buldum. Dislike atan haini, vatan hainini buldum. Kanal haini. Hain! Gofretle seni aynı odaya kapatacağım.
Bir kere söyleyeyim. Benim kuşum var.
Olabilir. Bizim de bir sürü kuşumuz var.
Benim ama muhabbet.
Muhabbet kuşu şu kadarcık. Minnacık kuş. Dışarıda uçurabiliyor mu? Uçuramıyorsun. Gidip geri dönüp geliyor mu? Gelmiyor. Takla atıyor mu? Atmıyor. E ne anladın o işte? Heh. Besle bol bol ye ver.
Ama iyi, evde iyi uçuyor ama.
Ya evde uçuyor. Evde sen de uçarsın. Baban şöyle kolunla tutar seni. Zaten tüy kadar adamsın. Besleyeceksen Ali dayın gibi böyle kuş besleyeceksin. Dışarıda. Baba de ben çatıya de kuş yapacağım. Ali dayımın yolunda gideceğim de. Benim örnek de insanım Ali.
Bizim bizim bahçemiz var.
Tamam, bahçeye de kümes yapabilirsin.
Yapamam ama.
Benim idolüm de Ali dayım de.
Buna basacağım lan bütün videolarını buna basacağım.
<laughs> Çalışır. Lan hali... Lan nereden getirdiniz bunu? Geri gönderin Bursa'ya bunu.
Bunu yapacağım. Bütün videolara buna.
<laughs> Çakal ya.